Bugünkü hareketimiz mide ve karın hareketlerine dahil edebileceğimiz statik olarak core bölgesini, yani karın bölgesini, oblik bölgesini ve hatta alt sırt ve arka alt bacaklarımızı çalıştıran bir hareket olan plank. Plank omnidirectional, yani dört yöne yapılabilen bir hareket. Hem dirseklerimizin üzerinde hem de ellerimizin üzerinde yapılan bir hareket. Yapılması konusunda değişik varyasyonlar var. Dirsekler hafif koltuk altının önüne geçtikçe hareket daha da zorlaşıyor. Veya şınav pozisyonunda beklemek de daha da zorlaşıyor. Bu şekilde veya bu şekilde yarım dakikalık bekleyişler yapıyoruz. Veya yan pozisyonda bekliyoruz. Burası bir konu. Gene aynı şekilde dirseğini biraz daha ileri aldıkça, açı büyüdükçe hareket daha da zorlaşıyor. Ters dönüp buraya da yaptığımda aynı şekilde. Hareketin bir başka varyasyonu ayağı kaldırıp eli kaldırmak. Daha da zorlaştırıyor. Aynı şekilde ters olarak yaptığımda arka hamstring ve alt sırt bölgemi çalıştırıyorum. Bu şekilde. İsterseniz bunu harekette yapabilirsiniz. Bu hareketlere değişiklik ekleyerek hareketi zorlaştırabiliriz. Mesela öne plank hareketinde ayağın tekini kaldırabiliriz. Veya ayağın tekini kaldırıp kolumuzu kaldırabiliriz. Bu şekilde yan döndüğümüzde de ayağımızı kaldırıp sırt üstü yattığımızda da tek ayakla top çekebiliriz. Bu plank hareketlerini mutlaka karın çalışmalarınıza ekleyin. Her birini 2 set, 3 set, 30 saniyeden itibaren 1 dakikaya kadar çıkartıp yapın.